Dönence. Sırada hanımlar beyler Kitana fatality'lerinde öğrendiğimiz üzere kendisinin. Bakalım tabii ki Pandaflix izleyicilerimiz de görmeli. Dolayısıyla bu kuleyi bitiriyoruz. Fatality'ler, brutality'ler gene gene gene. Sonra bakıyoruz Kitana'nın sonunda ne varmış. İnşallah o dandik değildir. Erron Black. Fuck yeah.
I hear this ain't your first rodeo.
I've fought for thousands of your years.
Can't beat that with a stick.
Round one.
O nasıl espriler, şakalar, komiklikler, kombolar, learn respect. Bu neymiş lan? Edenian Dance. Üf, Noble Assault. You fall onu ben yapana kadar. Ama bir kere yapsam yeter zaten. Arada deneriz. Nedir yani? Special move'lar aşağı ileri kare, aşağı ileri kare, aşağı geri üçgen, üçgen, pap, pap, pap. Salla salla şey yaparsın. Her şeyi spamladık mı olur, tamam. Finisher'ları da aldım. Punish neymiş? %40'tan az canın olacak. Square Wave. Square Wave hareketi var mı bizde? Square Wave diye bir hareket var. Bakarız, tamam. Çözeriz. Önce normal fatality'ler. Dur. Bunu biliyoruz zaten. Bu. Tamam bu. Dur. Dur yavrum. Eren. Eren ağzına. Eren. Bak koçum seyret. Tamam mı? Buna Edenya dansı derler. Haddini bil köpek.
I will execute you.
Yes, she will execute.
Round two. Fight.
Gel hareket yapacağım. Dur, yapamadım. Nasıl ya? Bekle. Ha. Oh. O ne hareket lan öyle? O ne hareket? Komik mi sanıyorsun sen kendini?
Fuck.
Mud, guts, blood.
Tamam, bu komboyu bunda bir denedik. Dur bakayım.
Final round. Fight!
Ulan yapacağım şu hareketi. Ama çok kısa menzil ya. Bu nasıl bir hareket ya? Neye yarıyor acaba? Hiçbir boka yaradığını sanmıyorum bu hareketin ya, neyse. Al lan tut. Al tut şunu. Al bunu tut.
Finish him!
Bekle şimdi. Al bakayım. Bununla başlayalım.
Fatality. Kitana wins.
İşte bitiricilik bu. Jimnastikçi gibi kız. Evet, eskiden Mortal Kombat'ta ona benzer bir hareket vardı. Havaya kaldırıyordu. Eski Mortal Kombat'lardaki Kitana. Ama bunda gelen kurşunu mu geri yolluyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Böyle ne, nedir yani? Neyse. Çok da derdimiz değil. Edenian dansı güzel. Bunu beğendim. Ama ikinci komboyu yapmaya çalışacağım şimdi. Look to la Luna. Hey gidi. İlk Mortal'daki espri bu. Reptile'ı çıkarma esprisi. Mr. Expiro hoş geldin. Ya da Expiro. Hoş geldin aramıza.
I weep for your empty
Round one. Fight.
Şu diğer komboya bakabilir miyim? Kare, üçgen, kare, yuvarlak, X yuvarlak. Oha yaptım lan. Oha yalnız. Zormuş lan. O kadar da... Çüş tak lan. Haddini bileceğim. İt. Şurada combo deniyoruz değil mi köpek? Ağzıma sıçtı. Combo denerken öldü dersiniz. Şaka lan, nereye ölüyorum?
I will execute you.
Round two. Fight.
I've killed stronger.
O ne? Ne kadar can yakıyor öyle. Şu hareket nasıl yapılıyordu? Havada kıç döndürme. Neyse.
Finish him.
Komik misin lan sen?
Fatality. Kitana wins.
Şu kıç hareketiyle brutality yapacağım. Havada çakmam lazım. Biraz zor olacak. Bir kere yapmıştım, hatırlıyorum o hareketi. Dur bakalım. Beceremezsek normal fatality yaparız yine. Vay Kano. Kano'yu severim.
You Sheilas take forever getting ready.
Round one.
Şimdi üçüncü komboyu yapmaya çalışacağım. Dayak yiyeceğim büyük ihtimalle onu denerken. Geri, üçgen, X, kare. O ne ya? Abi bu combo yapılmaz. La bir dur, bir dur oğlum, bir dur lan. Lan bir dur lan. Lan Kano. Bir dur ruh hastası. Al. Bunu mu istiyorsun ha? Keloğlan.
Time to pay.
Sus. Bekle, oyacağım seni. O combo yapılmaz ya. Onu unutun. Ostur. Wow.
Nice little tucker.
Tamam, o combo sevdasına sıçtık. Bir dakika. İş ciddi. İş ciddi arkadaşlar.
Round two.
Dayağı yedim. Oturdum.
Fight.
Oğlum herkesin...
For Edenia!
Lan kızım ne Edenya ne artistik yapıyorsun. Bitirelim işte şunun işini. Edenya'yı konuşuruz sonra.
I will execute you.
Final round. Fight.
Edenya dansı bebeğim. Ha? Did you like my Edenya dansı? Hadi ya. Ulan bilerek bekledim. Bir şey deneyeceğim, inşallah ölmeyiz. Ah!
That was fantastic.
Brutality.
Alırsın.
Kitana wins.
Aldın. Şu anda aldın bak. Şu anda round'u aldın. Bunu bekliyordum. Guard kullanamıyoruz bunu yapmak için. O yüzden biraz dayak yedim son roundda. Oh ferahlıyor. Oh oh ben ferahladım buradan. Mis. Çiçek. Cassie gel bakayım. O combo çok güzel de antrenmansız yapılmaz o combo kasap. Fantastik bir şey ya.
What's up? What up, Empress Princess?
What up?
Are Earth rovers not taught etiquette?
Size hiç adap öğretmediler mi diye kızıyor.
Round 1. Fight!
Vallahi öğretmemişler.
I will execute you.
Round 2. Fight!
Learn from defeat.
Bir de arada ders veriyor. Kitana dövüp dövüp ders veriyor. Ders çıkar diyor mağlubiyetlerinden falan.
Nutcracker!
Aha. Bekleyin şu hareket geçsin. Fırsat bu fırsat. Şimdi yaptık yaptık. Çünkü tam şartlar uygun. Arkadaşlar. Havada bundan gelmeli final hit. Yani havada geri ileri X. Biraz zor olacak ama. Hadi bir kere daha. Gel kız. Dur. Dur dur dur. Ama çok zor ya. Bir de az can götürmüş.
Ready.
Ne kadar az can götürdüğünü şimdi gördüğüm için.
That was
Brutality.
Ama bunu yapabiliriz her zaman.
fantastic.
Kitana wins.
<laughs> Totolar failed. Ama brutality kaçmaz yani. Geldik şimdi Yellow'za. Kronika.
I have been expecting you.
He, bekliyordun beni.
Your life. Your name.
Adın, hayatın, her şey silinecek. Ne, kim yavaş sil. Yavaş siliyorsun tatlım.
Round one. Fight.
You erase slowly, okay bitch? Ha? Ah sıçtım. Dur. Dur. Ulan hiç. Bekle. Guard mı alayım illa? O ne? Bu ne? Bir dakika. Kanka hiçbir şey yapamadık ya. Neyse ilk bari şey yap. Güzel dayak yedim.
The sands have run out.
Her. Kronika wins.
Buna nefes aldırmadan dövmek lazım da. Çok dövüyor ya. Vallahi sildi. Ama dur. 3 hakkımız var. Beni bilirsiniz.
Round one.
Ben az değilim arkadaşlar.
Fight.
Bunu tartışmayalım isterseniz. Ay. Kardeşim kombonun devamını getiremiyorum. Boyun mu kısa benim, cücük müyüm neyim? Ama bu defa iyi koydum. Dur! Sen dövme beni. Ya kesin bir...
To history.
Abi inanılmaz. İnanılmaz, kesi cage'den dayak yedim bittim ya. Allah senin bin belanı versin. Puh! Buna başka bir... Combo da yürümüyor ki buna. Ha bu iyiymiş. Bu yürüdü, bu yürüdü, bu yürüdü.
Wiped from history.
Finish her.
Yapma. Yapma.
Fatality. Kronika wins.
Yap boss time. Evet. Söküp takma konusunda ablam oldukça usta. Doğruya doğru.
I have been expecting you.
Round one. Fight.
Lan ne oluyor? Nereden ne geldiğini...
I know how this ends.
Ha! Gelişine oturttum ama var ya.
Yelpaze saplıyoruz. Plan o yani. Aa! Yes. Tepme yok. Aynen öyle. Aparkat. Aparkat ve yelpaze ile. Buraya bayılıyorum. Bu sahneye bayılıyorum özellikle.
As I gazed upon the hourglass, I knew what I must do.
İşte kum saatine baktığımda yapmam gerekeni biliyordum.
Restore my homeland Edenia to existence.
Yuvamı, yurdumu, Edenia'nın varlığını tekrar şey yapmalıydım.
Experiencing Edenia's verdant lands for the first time, I've never felt such joy.
Ve hani bir kere daha oraya son bir defa daha bu toprakları şey yaptığımda
But that joy was short-lived.
çok mutlulukla doydum.
Edenia's traditions, its languages, its culture, all were completely foreign, having been forbidden to me by Shao Kahn.
Ama kısa yaşamıştı bu mutluluk. Kısa sürmüştü. Edenia'nın dili, kültürü, gelenekleri
I fit in with my people no better than a Tarkatan.
hepsi Shao Kahn tarafından bana yasaklanmıştı.
The truth was hard.
Gerçek acıydı.
Though Edenian by blood, I am not an Edenian.
Kanımda Edenia olsa olsa bile ben Edenyalı değildim.
I am an Outworlder.
Ben artık bir Outworlder'ım. Çünkü Shao Kahn şey yapmış.
Not only that, I am Outworld's Khan.
Ama sadece o da değil. Artık Outworld'ün Khan'ıyım.
I will use ancient Edenian teachings to make myself a better sovereign.
Kadim Edenian öğretilerini kullanarak işte bilmem neler yapacağım.
With them, I will fulfill my life's mission to better all of Outworld's people, including Edenia.
Ve bu sayede de Outworld halkına, Edenia dahil bütün Outworld halkına daha iyi bir hayat, gelecek sunacağım falan. Bu gene hiç fena. Bu diğerlerinden iyi bir sondu gene. İki taneyi severim. Hep de aynı sahnede bitiriyoruz ama. Next.